Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ben, kardeşim, babam hep beraber FIFA 25 turnuva videosu çekeceğiz. Selam verin.
Merhaba.
İyi seyirler arkadaşlar.
Merhaba.
Hadi bakalım.
Şimdi maça geçiyoruz.
Şimdi kim kimi aldı şimdi?
Baba ben Liverpool'u aldım.
Yunus Emre oturmak yok. Kalk.
Yunus Emre de ikon takımını aldı.
Tamam.
Güçlü bir takım.
Baba ya.
Hadi bakalım.
Bayağı güçlü.
Efendim kızım.
Arkadaşlar Yunus'un aldığı
Baba yapma.
Ama klima hasta eder seni.
takımda Pele, Maradona, Cruyff, herkes var
Hayır.
Ya hasta olursan?
valla.
Baba sen hiç merak etme.
Maça başladık.
Ben merak etmeyeyim mi?
<laughs>
Gel bakayım buraya. Sarıl bana.
Baba ama orası çok sıcak, orası da soğuk.
Burası çok mu sıcak?
Hayır burası.
Burası soğuk mu?
Hayır burası sıcak, burası da soğuk.
Arkadaşlar gol yiyorduk az daha.
Ya hasta olursak?
Hayır baba.
Aa, maç başladı. Kim kazanır Beren? Kim o? Adı ne adı?
Arkadaşlar Yunus Emre kazanabilir.
Yunus Emre.
Yunus Emre mi kazanır?
Yunus Emre'nin takımı bayağı güçlü.
Bak Yunus Emre beyazlar. Emir abi kırmızılar. Aha gol atacağım.
Baba Yasin kalede.
Aa tuttu.
Rusyalı kaleci. Arkadaşlar babamla Yunus ikisi kötü olduğu için birbirlerini tutuyorlar.
<laughs> Göreceğiz kim kötü oynuyor.
Beni tutmuyorlar.
Baba sen de abim hadi.
Hadi Yunus göster oğlum be. Aa, attı abi. Hayret atamıyor lan salak.
Baba o kaleci uçma özelliği var baba.
Normal değil yani.
Normal değil o kaleci. Oyundaki en güçlü kart şu an.
Hayır, en güçlü kaleci kartı.
Ya en güçlü kaleci kartı şu an baba o. Verdim Salah.
Beren.
Salah çekti oradan bir plase.
<laughs> İlk yarı bitiyor.
Abi her şey.
Beren.
Arkadaşlar ilk yarı bitti.
Aha.
Şu an ilk yarı Yunus Emre'yi kalecisi taşıdı ya. Bu ne?
Yunus mu attı baba?
Atamadı daha ama atacak gibi.
<laughs>
Sence Yunus mu kazanır? İnşallah.
Baba ben geliyorum.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Yenemiyorlar diye.
Daha dur oğlum, daha bir şey belli değil.
İşte.
Yapma. Herkes istediği takımı seçmekte özgür.
Hoca. Ben de seçeyim o zaman.
Yeme lan. Ah be.
Gol!
Ah.
Ya baba.
O benim abim değil. Yunus Emre benim abim.
Ne?
O benim abim değil. O Yunus Emre benim abim.
Niye?
Çünkü o benim abim.
Ama o da senin abi.
Kaşınmıyor.
Hayır baba, o beni dövüyor hep.
Kim dövüyor seni?
Sevmiyor. Emir dövdü. Şimdi beni hiç sevmiyor dedi. Ben de annemi sordum.
Annene mi söyledin? <laughs> Aa oğlum biraz daha sert bas be.
Aa!
Bitiyor ya.
Yunus mu attı baba?
Ya power shot vurmayı bilmiyorum ki.
Efendim? Daha atamadı, atacak şimdi.
Atacak mı?
Nasıl atacak baba?
Gol mü lan?
Geliyor, geliyor. Hadi Yunus Emre, hadi oğlum.
Abi nereye atıyorsun be?
Bas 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 bas. Son dakikalar.
Ya.
Bak berabere biterse altın gol yapıyoruz, tamam mı?
Evet.
Oh, buradan da yok. Oh.
Jota.
Ay. Aa, gol yedik.
Ya.
Gol! İşte bu.
Nasıl mı attı?
Ne oldu Yunus?
Emir attı.
Ne oldu?
Ya!
Emir attı. Beren, Emir abi beni de yener mi?
Hayır, yenmez, sen yenersin.
Ben mi yeneyim? Tamam.
Çünkü sen benim babamsın.
Oh.
Baba kapı kendisi açıldı.
Yok kızım bir şey.
Ama baba.
Aha.
Hocam penaltı.
Penaltı, penaltı.
Ne?
Atmadı mı?
Arkadaşlar zaten maç bitti, yenildim ya.
Arkadaşlar penaltıyı sizle paylaşacağım.
Nonus mu attı?
Gol!
Nonus atamadı mı?
Aa, maç bitti.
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 Evet.
Arkadaşlar Yunus Emre 3-0 yendim. Ben 1, Yunus babam 0-0. Şimdi babamla maç yapacağız.
<coughs> Bakalım beni yenebilecek mi Yunus Emre?
Baba sen Nonus yenecek. Nonus bu işi çok çok ya.
Beren, sen kimi tutuyorsun şimdi kızım?
Hayır.
Arkadaşlar babamla maçlarımız çok çekişmeli geçiyor.
Seni baba, seni.
Ben beyazlarım, tamam mı Beren?
Tamam baba. Yunus dudağına ne olmuş böyle?
Abi yemeyin şu hareketi ya.
Oh.
Aa!
Yunus.
Oo.
Ya yok böyle bir şey ya.
Oo!
Abi gol attı.
Arkadaşlar şöyle döndü. Sol ayakla bitirdi Jota. Çok iyi çalım attı.
Yunus ben çok gidiyorum. Ya.
Jota.
Yunus bak şimdi işte.
Ya yok böyle bir şey ya. Beren yeniyor beni ya.
Baba sen yeneceksin, tamam mı? Oo, çok çok.
Abi faul de vermiyor.
Ya faul yapmıyor ondan.
Bana. Koyarım koyarım içinde var bakalım.
Abi şaka gibi ya. Çok erken yedik gol ya.
Ocak mı var yoksa içinde ya?
Arkadaşlar çok iyi çalım attım Carvalho.
Oo!
İçe doğru girdim Luis Diaz'la. Şöyle verdim.
Ya.
Jota hat-trick yaptı.
Abi niye böyle oldu ya?
Baba.
Arkadaşlar ikisini de rezil ettim.
Of! Of! 4-0.
Yunus Emre ne oldu? Ya o.
Arkadaşlar ilk yarı babamı 4-1 yeniyorum.
Beren yeniyor beni.
Baba sen yeneceksin tamam mı?
Ama yenemiyorum.
Baba topu alacaksın, topu alacaksın ya.
Abi çok güzel o. Evet.
Onu açacaksın doğru. Ama açacaksın. Ben sana bakıyorum tamam mı?
Tamam Beren, sen bana destek ol, tamam mı kızım?
Baba ben senin yanında bakayım mı? Babam.
Luis Diaz geçti.
Ya yok daha neler ya. Hadi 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 hadi.
Hocam ondan çıktı.
Bitiyor ya, hadi ya. Hiç oynayamadım bugün ya.
Baba kaşınacaksın öyle tamam mı?
Ama abin yeniyor kızım beni ya.
Baba. Abi yenmez topu alacaksın ya topu.
Hadi hadi hadi. Evet.
Açacaksın doğru. Ama açacaksın.
Tamam kızım.
Ama sen beyazsın. Baba, abisi.
Arkadaşlar 3-0 4-1. Görüyorsunuz yani. Şimdi
Tamam, şimdi Yunus'la ben yapıyorum.
Yunus bakar mısın şuraya?
hadi.
Yunus'la ben yapıyorum.
Ronaldo
Arkadaşlar
Yunus al.
derken.
kazanacak ya.
Ronaldo da.
Arkadaşlar babamı 4-1 yendim.
Hadi başlıyoruz.
Yunus'la babam hiç maç yapmadığı için onlar yapacak. Kazanan ben yapacağım.
Beren, şimdi Yunus Emre mi yener, ben mi yenerim?
Şu an ben 2'yim. Babam
Aa,
Sen!
0, Yunus da 0.
başladım başladım başladım.
Şimdi maç başladı.
Yeneceğiz. Aa, maç başladı.
Baba sen beyazsın ya.
Ben gene beyazım.
Arkadaşlar bence babam yenecek ya. Ben öyle düşünüyorum.
Baba sen yeneceksin ya.
Emir orası tam görünmüyor.
Nunus'tan topu alacaksın tamam mı baba?
Biraz daha ileri gel.
Ben mi geri gideyim?
Bu tarafa gel.
Nunus'tan topu alacaksın baba. Nunus de topu alacaksın ya.
Hadi.
Ne olacak biliyor musun?
Hayır ya. Üstüne vurdu ya.
Çıkartacak, bacağını kıracak, kafasını kıracak baba.
Tamam kızım.
En o da topu da alarsan, baba en topudan alarsan bana ne alacaksın biliyor musun?
Abi şuta bak, nasıl gitti öyle ya? Ne alacağım kızım?
Amala dondurma alacaksın tamam mı baba?
Ama her gün dondurma olmaz ki.
Baba hani vardı ya marketten ucu boy. Alarsan yoksa Sakatlıyorsun.
Aferin be.
Kolunu koparıyorsun baba.
Kalk kalk. Ya yok böyle bir şey ya.
Gol! Arkadaşlar mükemmel bir gol attım Maradona'yla.
Baba sen mi kaşındın?
Hayır kızım.
Baba kaşınacaksın tamam mı?
Ama yeniyorlar beni Beren.
Baba sen hiç merak etme. Sen yenersin ben yenmem tamam mı baba?
Gol.
Tamam kızım.
Sen yenersin.
Arda
Gördüm. Arda'yla atacağım sana Yunus Emre. Aa, ver hoca kırmızı be. Ver Arda'ya.
Baba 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 baba.
Hah. Oo, bu da bir gol olur. <laughs>
Oy!
Çalımla gole bakar mısın?
Arda fena.
İzlememiz lazım ha.
Fena fena.
Gururumuz arttı bir saniye. Çok iyiydi ama. Çalıma bak. Şutu gösterdi. Abi müthiş attı, müthiş ya. Harika bir gol attık Arda'yla.
Baba yeneceksin ya. Nurş'tan çup alacaksın.
Tamam.
Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacağım kızım?
Sen bir şey değilsin ya.
Ya.
Sen hangi renksin biliyor musun? Sen beyazsın ya. Ben ne alacaksın biliyor musun?
Aferin be.
Baba, bana marketten ne alacaksın biliyor musun baba?
Ver Arda'ya. Ver işin pirine. Ver işin pirine.
Baba bana marketten ne alacaksın biliyor musun?
Hayır.
Marketten ne alacaksın biliyor
Ya.
Yazarım.
musun? Baba sen mi attın?
Ben attım kızım.
Ama stoperim kırmızıydı ya.
Aferin babam. Aferin babam ya. Aferin babamım. Aferin.
Maradona.
Abi nasıl böyle boş kalıyor ya?
Gidiyor. Maradona.
Aferin. Yeme be, yeme be.
Maradona. Maradona.
Ya bir de bir kişi eksik oynuyorsun Yunus Emre ya.
Alamıyorum.
Hoca bitir.
Ya.
Altın gole kaldı arkadaşlar.
Hadi. Ver Maradona'yı tekrar. Maradona. İşte bu.
Ya of be.
Baba sen mi attın?
Gol.
Baba.
Hayır be, gene yendiler beni Beren.
Baba bana oynama.
Beni yendiler.
Arkadaşlar babam Yunus Emre'ye 3-2 yenildi.
Baba.
2-2 altın golde yenildi. Yenilen benle yapıyordu. Şimdi ben Yunus'la yapacağım. Eğer arkadaşlar ben bu maçı kazanırsam ben yenmiş oluyorum.
Baba ben kaçırırsam yeneyim onu
Ama Yunus kazanırsa devam ediyor.
Bir de 9 kişi yendi beni.
baba. Yunus'u yenersem Eme'yi de yeneyim.
Ya yok 9 kişi değil 10 kişi yendi.
Tamam. 10 kişi yendi.
Baba ben kırmızıyım, ben kırmızıyım.
Tamam kızım, sen kırmızı ol. Gel yanıma.
Baba hayır.
Arkadaşlar bakalım kazanabilecek miyim?
Beren kazanacak.
Evet baba topa alacağım. Baba topa aldım.
Hadi kızım.
Topu alamadım.
Hadi Yunus Emre ya, şunu şampiyon yapmayalım ya.
Aldım topu baba. Topu aldım babam.
Aa, ne yapayım, çok iyi oynuyor.
Baba topu aldım.
Aha. Aferin.
Bu ne? Baba geliyor. Hayır.
Attım baba.
<laughs>
Ya kaleci her şeye uçuyor. Buna uçmuyor ya.
Attım attım ki attım attım.
Çok iyi attı ya.
Bir daha atacağım baba, bir daha atacağım.
Lan.
Bir daha at kızım. Hadi bakalım.
Baba. Almıyor ki. Baba hadi ya. Baba bak.
Ya bu ne ya?
Oh be.
<laughs>
Yunus uzaktan vurdun. Seninkisi daha iyi kaleci.
Benimkisi yerde oynuyor ya.
Baba topu aldım beyazdan. Baba beyaz aldı topu ya.
İlk yarı
İlk yarı bitti.
İlk yarı arkadaşlar, ilk yarı 1-0.
bitti.
Ben kendime güveniyorum.
Baba ben mi aldım?
Rahatlıkla Yunus'u yeneceğim.
Ne?
Ben mi aldım?
Çek. Aferin sana.
Baba bir daha çekeyim.
Çek. Ama acıtıyorsun. Acıttın ama.
Açmadım baba.
Acıtmadın mı?
Kırmızı.
Kırmızı.
Ya bu ne ya arkadaş?
Baba.
Bu sefer kırmızı.
Evet.
Kırmızı ya.
Baba sıcak.
Aa.
Aa, sarı verdi.
Sarı mı?
Evet.
Abi şike ya.
Baba ben şiliyi çok seviyorum suyu. Baba, baba açmadım yine.
Üf. Beren, konuşmaktan yorulmadın mı?
Ya.
Nasıl yok? Ama ben hep seni mi dinleyeceğim?
Ha? Evet, beni dinleyeceksin.
Abi sağ ayağınla niye vuruyorsun ya? Sol ayağına doğru geliyor. Gelişine sol ayakla vursana ya.
Gol.
Baba top attım, top attım,
Ya yok böyle bir şey ya.
Gol!
baba top attım.
Yok böyle bir şey.
Ya Muhammed Salah ya, bu kadar işte.
Baba, hani ben atacaktım topu?
Emir abi şampiyon olacak galiba Beren.
Baba ben olayım ya, yok canım ben alayım.
Sen mi olacaksın? Hadi Yunus.
Ya bu ne ya?
Öf. <laughs> Beren, sana bir şey diyebilir miyim?
Evet.
Sen bugün bence bir yaramazlık yapmışsın.
Derdi.
Biliyor musun?
Ne?
Annem beni aradı, sen yaramazlık yapmışsın. Niye yaramazlık yaptın?
Baba.
Heh.
Babaanne beni koşuyordu ya.
Ne?
Babaanne. Babaanne beni koşuyordu. Ben ağlamıştım, suçlamıştım.
Babaanne sana kızıyordu, ağladın, bizi mi özledin? Babaanne niye kızdı sana?
Çünkü yaramazlık yaptım.
Baba.
Ne yaptın da kızdı?
Baba ben kapıdan saklıyordum yanına.
Heh.
Babaanne beni görmüştü.
Ha.
Koşmuştu o beni. Ben de şişirmiştim, ağlamıştım. Ömüş benim saçıma çekiyordu baba.
Kim? Ömüş mü?
Ya yok böyle.
Saçını mı çekti senin?
Ya.
Ama o ufak bebek daha ama.
Ve şampiyon ben oldum.
Ama baba kardeşim konuşamıyor. Bana abla diyor, abisi diyor.
Arkadaşlar ikisini de çok kolay bir şekilde yendim.
Bana abla diyor baba. Bana abla diyor yalnız.
Yani zorlanmadım.
Abin şampiyon oldu.
Ya.
Yenildi.
Arkadaşlar videomuz bitti. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.